Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmadığım için özür dilerim. Az önce video hazırlık yapıyordum. Spiderman hareketleri yapacaktım. Böyle bir attım. Şuraya bacağım bir çarptı. Oh! Köy yatağı işte, ne yapalım. Neyse arkadaşlar, profil değiştirdim. Neyse başlayalım. İlk hareketimiz. Bir de bu var. Böyle olmaz. Daha iyi hareketler de yapamıyorum ki az önce. Ah. Bunu Spiderman yapmıyor ama neyse. Ah. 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 Of. Bu kadar kötü olamam. Ah. Arkadaşlar bu kadar yapabiliyorum anca. Öbür türlü yapamayacağım, bacağım var. Uzun zamandır biz yapmıyoruz. Tamam. Durun arkadaşlar, ben bir şeye bakacağım. Ne oluyor? Ne oldu az önce? Ben yapmadım arkadaşlar. Ben yaptım tabii ki. Başka kim yapacak? Başka kim yapacak? Tövbe tövbe. Neyse. Şunu çekeyim. Oo. Spiderman çekimlerinde yaralanma sahneleri. Oo! Çekim hataları. Spiderman filmlerinde yaralanan oyuncu Tom Holland. Oh, of! Bir düz duramadım ya. üç yüzüncü denemem. Of! Bacağımı kırdım. Böyle olmaz. Son kez deniyorum. En sonunda yaptım. Ye ye. D J D J. Yarın düğünümüz var arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane daha sahne yapacağım. Gün iki bin on dokuzun sahnesi. Ben kaçan olmaz. Ne oluyor lan? O sırada Iron Man. Ve ben de Iron Man.
Başlar kazandık başlar. Spider-Man'i. Arkadaşlar bu arada az önce reklamlardan gördüm. Spider-Man eve dönüş yani e, Homecoming yarın sekizdeymiş ama ben izleyemeyeceğim. Zaten filmin bir saatini izledim Homecoming filminin. Ama izleyemeyeceğim. Yarın düğün var. Buraya da çok dağıttık. Babaannem çok kızacak. Evet arkadaşlar, burada konuklarımızın konuğunu çağırıyoruz. Konuklarımızın konuğu. Konuklarımızın konuğu. Spiderman hareketleri yapıyorum. Spiderman versus. Hulk. Tınının.
Heh.
Bruce Banner. Aa, Hulk'a dönüşme en sevmediğim. Yapma, yapma. Arkadaşlar Spiderman hareketlerinden sonra azıcık böyle savaş yapalım dedik, alıştırma.
Ben de Hulk hareketlerimi yapayım arkadaşlar.
Hulk özel yapma lütfen.
Hulk hazır.
Yemez. Gel kameraya gözük, kameraya gözük.
Ben
Gözükmüyorsun. Arkadaşlar dislike şeyden dolayı dislike atmayın. Kardeşimle dövüşüyorum diye. O da dövüş biliyor kendisi.
arkadaşlar şu an insan dövüşü. Ben ninja'ya kapışacağım.
Hulk yapma. Ninjaca biliyor muydun sen? Al karate.
Biliyorum.
Ben de Amerika'nın dövüşü boksu biliyorum. Genellikle Türkler de kullanıyor. Boks. Ezer.
Ha.
Seni ninja dövüşleri kurtaramayacak Hulk. Iron Man. Oh, Iron My Stark. Ah. Yardım et.
Zor. Yardım et.
Ya arkadaşlar. Ah.
Yok yok zor değil.
Ay Bay Stark. Ve ben de Iron Man. Yeah. Oh. God. Iron Man el şıklattığından dolayı öldü. Hayır.
Hulk, özür dilerim.
Yapacaksın. Zaten insan demiyorum. Farkındasın.
Sen insan halinde değilsin. Hulk'sun.
You.
Beni zorladın.
Hulk! Eve geç.
Hulk edemez.
Oh başım.
Hulk. Son anda yendim. Arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Mert'e bir şey oldu. Ama dislike atmayın Mert'e dövüştüğüm için. Çünkü o da dövüş biliyor ama yanlışlıkla eline oturdum. Yani düştüm. Görüşürüz, dislike atmayın lütfen. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Bir tane Suudi diye bir tane kız hatta Kralsın abi yazmıştı. Oraya koru- koruyalım videona. Ona da kalp attım. Görüşürüz. Bay bay. Ve sonuç. Ne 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 ne.